Merhaba tekrar. Uzun bir aradan sonra tekrar size yine video çekmek nasip oldu. Bu zor zamanlarda aslında böyle videolar çekmek çok içimden gelmiyor ama bugün de biliyorsunuz sokağa çıkma yasağı konuldu. Hepimize bu zor zamanlarda Allah yardımcımız olsun. Yani benim video yüklemem bile saçma bir sapan video. Ne yapalım, evdeyiz. Can sıkıntısından son halinde sizinle paylaşmak istedim. Biliyorsunuz video videolarım bir şekilde YouTube tarafından engelleniyor. Kanalıma abone olup yeni videolarımı da görmek isterseniz eğer, bu abone olduğunuzda işte bir çan resim var, zil sesi var. Zil sesine basıp tüm iletileri Tüm uyarıları göster diye, tüm içerikleri haberdar ol diye. Ben yeni video yüklediğim zaman direkt size bilgi verecek. Bildirimleri açın, yani bildirim pardon, bildirimleri açın diye bir muhabbet var. Neyse çok uzatmayacağım. Onu açarsanız yeni attığım videoları görürsünüz. Şimdi bunu biliyorsunuz. Soldaki benim yirmi dört Temmuz'daki iki bin on dokuzdaki e, resmim. Aradan sekiz, sekiz buçuk ay olacak geçti. Bu da bugün çektiğim resim. Şu an gördüğünüz gibi aradaki fark bu. E, bunu video olarak da çektim size. Video olarak da yayınlayacağım. Sadece şuradaki aradaki farkları görmeniz için bunları çektim. Şu an bu şekilde, hani çok büyük bir fark yok arada. Ee, hani tabii şuna göre fark var. Ben hani tarayacak şekilde istiyorum saçımı, biliyorsunuz. Uzun zamandır hep size söylüyorum. Biraz tarakla taranıyor. Ama henüz daha böyle ele avuca gelecek şekilde olmadı. Yani ön taraf şurası hariç hepsi iyi. Şu an için iyi. Bakın şurası çok cansız. Ee, şurası gibi canlanmadı. Şuralar gibi canlanmadı. Bakalım inşallah olacak o da. Gördüğünüz gibi benim arkalar üstler böyleydi. Şu an bu şekilde. Siz de görün diye. Bakın. Şurası kötü. Çok seyrek. Burası daha iyi oldu. Bakın kapattı burayı. Bayağı güzel oldu şurası. Şu yandan görünüşü. Bakayım burada var mı? Olması lazımdı. Heh, evet. Yani bakın şöyle oldu. Şurası kapandı bakın. Dikkat ederseniz şurası yavaş yavaş kapanıyor şu bölge. Ama şuna nazaran çok iyi. Bu da video. Videoları da ekleyeceğim. Çok uzatmıyorum. Videoları da izlersiniz. Görürsünüz. Bakın bu da ön taraf. Bakın şu bölge. Görüyor musunuz? Yani evet. Şurayı görüyorsunuz. Şurası da yamuk bölge. Saç olunca <laughs> yamuk bölge daha az belirgin oluyor. Şöyle tepeden bakarsak bakın bu halde bu hale geldik. Önler böyleydi. Bu hale geldi. Neyse daha fazla uzatmıyorum. Kendinize dikkat edin. Sağlığınızı koruyun. Ee, kendinize çok çok iyi bakın.
Evde kalın. Temas etmemeye çalışın. Hijyenize çok dikkat edin. Egzersiz yapın, spor yapın. Kendinizi koruyun, ailenizi koruyun. Kendinizi, ailenize çok dikkat edin. Bu zor zamanlar da geçecek inşallah. Hep beraber bunların üstesinden geleceğiz. Ama her zamanki gibi kendinizi koruyarak, sağlığınızı koruyarak, egzersiz yaparak, teması az tutarak, kendinize dikkat ederek, ailenize dikkat ederek bu zamanları geçirebileceksiniz. Hepimize Allah yardımcısı olsun. Kendinize iyi bakın.